Arkadaşlar bir balonu şişirmek için ne yaparız? Hava üfleriz değil mi? Peki ya bir marshmallow'u şişirmek için ne yaparız desem? Ona hava üfleyemeyiz ama başka bir yöntemle onu da şişirebiliriz. Hatta burada başka malzemeler de görüyorsunuz. Bu malzemelerle çok eğlenceli bir deney yapacağız. Malzemeler: balon, marshmallow, vakum kabı, cips paketi, tıraş köpüğü, puf şekerleme. Şimdi biz bu balonu hava üfleyerek şişirdik. Başka hangi yöntemlerle bunu şişirebiliriz?
Kompresör getiririz. Basınçlı kompresör. İyice vida sistemiyle üzerine bantları, sonra kompresör elektriğe bağlayıp belli bir basınç vererek balonu şişirebiliriz diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Ben bunu hiç duymamış gibi yapacağım. Burayı kesme ama, tamam mı? Videoda kalsın bu. Ama hiç duymamış gibi devam edeceğim. Tamam. O kadar malzeme saydık burada. Vakum dedik, bir şey dedik. Vakumu kullanacağız işte yani. Bunu anlamış olman lazım artık ya.
Ben onun vakum olduğunu bilmiyorum. Bilmiyordum.
Evet, gerçi bu ilk bakışta bir vakum ne alaka diyeceksiniz. Ama bu bir vakum kabı arkadaşlar. Bunun içine malzemeyi koyuyorsun. Ondan sonra vakumluyorsun. Malzemelerin işte ömrünü uzatıyorsun vesaire. Onlara birazdan değineceğim. Şimdi arkadaşlar ilk iş olarak ben bu balonu bir kenara bırakayım. Marshmallow benim çok ilgimi çektiği için marshmallow'u bu kabın içerisine atacağım. Hatta şöyle daha iyi görmeniz için buna bir tane yüz çizelim böyle. Gülen bir marshmallow olsun bu. Böyle göstereyim. Üzgün marshmallow çizelim. Bir tane Erhan marshmallow'u çizelim. Erhan marshmallow nasıl çizilir?
Hepsine çiz ki ben hiçbirisini yiyemeyeyim. Bir umudumuz vardı.
Deney malzemesi yenmez. Bunu biliyorsun. Şöyle şapkalı yaptım bir tane ama <laughs> çok kötü oldu gerçekten. Evet. Erhan marshmallow'u da böyle. Şimdi ağzını kapattım. Ve vakumlamaya başlıyorum. Vakumu nasıl yapacağım? Bunun bir sistemi var. İçindeki havayı bu şekilde vakumlayarak çekiyorum. Evet, gittikçe vakumu cihazına çekmek zorlaştı. Şişiyor mu?
Şişince daha çok bana benzedi sanki.
Kendine haksızlık ediyorsun. Arkadaşlar, marshmallowlarım şu an bayağı bir kilo aldılar sanki.
Güzel oldu. Bir de çok yemiş hissine kapılırsın böyle şişirip yersen.
Olabilir ha. Şimdi ben size bunların şiştiğini şöyle göstereceğim. Daha iyi anlayacaksınız. Bu tuşa bastığım zaman içeriye tekrardan hava dolacak. Dikkatli izleyin marshmallowlardaki değişimi.
Ne oldu? Hava üflemeden içerideki havayı çekerek marshmallowları şişirdim. Bunu başka neyle yapabiliriz? Mesela şunları alayım buradan. Mesela şununla yapalım bir de. Tekrardan basıyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi nasıl da küçülüyor. Pufumu da şişirmiş oldum. Şununla bir deneyeyim bakayım, bu büyüyecek mi? Evet, balon. Şimdi izleyin arkadaşlar. Woohoo!
Kompresöre gerek yokmuş.
Değil mi? Hiç gerek yokmuş hem de. Biraz yorucu ama çok eğlenceli. Birazdan tıraş köpüğü ve cipsi de yapacağım, bakalım onları da çok merak ediyorum nasıl gözükeceklerini, ama önce biraz bahsedeyim bu meselenin nasıl gerçekleştiğinden. Şimdi bu şişme patlama konularını anlamamız için önce ideal gaz yasasından biraz bahsetmemiz gerekiyor. Daha önce aslında biz de yaptığımız deneylerde bundan biraz bahsetmiştik. Gay-Lussac ve Avogadro yasaları ne anlatıyor? Yumurtayı kırmadan şişeden çıkarttım gibi gibi deneylerin linklerini de böyle bırakalım. 2-3 tane deney yapmıştık arkadaşlar. Bunları izleyebilirsiniz. Bugün de ideal gaz yasasından biraz daha geniş çaplı bahsedeceğim. Şimdi normalde ortamda ideal gaz bir ortamda değiliz şu anda. Ama öyle olduğunu varsayalım. Bir ideal gaz formülümüz vardı bizim. Neydi? P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T. Yani paran varsa ne rahat diye biz bunu kodlardık lisedeyken, belki siz hala öyle kodluyorsunuzdur. Paran varsa ne rahat formülü ideal gaz yasası, yani ideal yaşam aslında. Buradaki PVNRT ne anlatıyor? P basıncı anlatıyor. V hacmi anlatıyor. Eşittir N yani mol sayısı. R sabit. T de sıcaklık. R'yi de açayım. Rydberg sabiti, sıcaklıkta T Kelvin cinsinden. Biz bu kabın içerisine ne yaptık? Malzememizi koyduk. Sonrasında bir vakum yaptık. Vakum yapınca içerideki madde miktarını azaltıyoruz. Yani molü düşürüyoruz. Sıcaklık sabit, hacim sabit, Rydberg zaten sabit. Dolayısıyla formülde baktığınız zaman Malzeme miktarı yani N mol düştüğünde neyin de düşmesini bekleriz? Basıncın da düşmesini bekleriz. Yani biz aslında bu vakum sistemiyle neyi sağlamış oluyoruz? Basıncı düşürmüş oluyoruz. İçerideki malzeme, balon, puflar, marshmallow üzerlerindeki basınç azalınca ne yapıyorlar? O basınçtan kurtuldukları için oh be diyorlar. Yani şişiyorlar basınç düştüğü için. Buradaki esnek malzemelerimizde iç basınç dış basınca eşit. Biz ne yaptık? Dış basıncı düşürdük. O da eşitlemek için ne yapıyor? Kendini şişiriyor. Burada yine bir denge meselesinden bahsediyoruz. Şimdi ben ne yapacağım? Şu cipsi de merak ediyorum. Sonuçta bu da kabı esnek bir madde. Şimdi cips paketini vakumlayalım. Bayağı şişti. Pat! <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi bakın artık içerideki basınç kabın içinde ve paketin içinde de bir basınç vardı. O basınç artık ne yaptı? Zarını patlattı, paketi yırttı basınç meselesinden dolayı. Şimdi şunu bakın, bir şey daha göstereceğim yemeden önce.
Yiyemiyoruz tabii.
Bakın kabın kapağını normalde çok basit bir şekilde açabiliyordum. Şu an açamıyorum. Çünkü içerideki basınç çok azaldı. Dış basıncın etkisinden dolayı kapak açılmıyor. Açık hava basıncı. Çok da bir ekstra bir basınç yok gibi. Ama açık hava basıncı çok güçlü bir basınç arkadaşlar. Şimdi ben buna basıyorum. Hop tık. Ah.
Gerçekten mi?
Yok ya.
Ay çok heyecanlandım.
Yok ya, yiyemezsin, deney malzemesi. Bir de çok da sağlıklı bir madde değil. O yüzden yeme. Nasıl üzüldü ama ya. Hadi al tam bir tane. Al bir tane. Paketi aldı. Nasıl kap? Elimde bir de tıraş küpü vardı. Onunla deney yapmayacak mısın? Abi dediğinizi duyar gibiyim. Tıraş köpüğünü de şöyle. Bunu en sona bıraktım bilerek çünkü içine koyduğumuz yemekler mındar olmasını istedim.
Yiyemiyoruz. Peki tıraş olabilir miyiz köpükle?
Tıraş olabilirsin. <laughs> Güzel. Şimdi Bayağı bir zorlamaya başladı. Kap artık kendi içine büzülmeye başladı. Şimdi bakın. Bence bu da çok eğlenceli olacak. Woo! <laughs> Bayağı bir basıncı düşürmüşüz demek ki az önce. Köpük kendinden geçti resmen. Evet, burada bu kaplar size bir şey hatırlattı mı? Bana konserve kutularını hatırlattı. Konserve kutuların içerisindeki yiyecekler biliyorsunuz çok kolay bozulmaz. Örnek veriyorum, bir domates konservesi. Sıcak domatesi böyle kabuklarını soymuşlar güzelce, onları böyle pişirmişler. Kış için menemenlik domates. Canım çekti şu anda. Kavanozun içine sıcak sıcak domates sosunu doldurduk. Ağzını da güzelce kapattık. Formülü bir gözümüzün önüne getirelim. PV eşittir NRT. N maddemiz olsun. Domates diyelim buna. Sabit, değişmeyecek. R zaten sabit. T ona geleceğim. Sıcak. Diğer tarafta PV hacim, kavanozun hacmi sabit. O zaman elimize ne kaldı? P kaldı, bir de T kaldı. Şimdi belli bir süre sonra ne olacak? Sıcaklık düşmeye başlayacak. Doğru mu? Formülün bir tarafı aşağıya doğru iniyor. N ve R sabit. T aşağıya doğru iniyor. Bu tarafta V hacim sabit. Neyin aşağı düşmesi beklenir? Basıncın. Yani kavanozun içerisindeki basınç azalmaya başlıyor. Bu sefer ne oluyor? Açık hava basıncı kavanozun kapağına etki ediyor ve pıt, o kapak böyle, bilirsiniz kışın o kapakları açmak çok zor olur. Aslında siz orada bir açık hava basıncına karşı bir mücadele veriyorsunuz ki bu mümkün değil. O yüzden ne yaparız? Bıçakla veya işte ne bileyim kavanozun kenarını böyle bir yere vurdurmak şartıyla o kapağı hafifçe hafifçe oynatırız ki içeriye hava girsin. Kavanozun içindeki basınçla dış basınç eşit olsun ve biz kapağı çevirebilelim. Bunun güçle bir alakası yok. Açık hava basıncına karşı gelemezsiniz. Çok zor. Onun kapağını açmak çok zor olur. Sıcaklık düştükçe basınç düştü ve dış basınç kapağı sıkıştırdı çünkü. Kolay bir şey değil onu açmak. Peki sizce nenelerimiz, dedelerimiz bunu bilim sayesinde mi keşfettiler? Hayır, bunlar deneme yanılma, yani deneysel yöntemlerle. Yoksa bundan kaç yüzyıl önce ya PVNRT formülü var ya, işte biz o yüzden bu domatesi en iyisi sıcakken ağzını kapatalım diye bir şey dememişlerdir. Deneyerek bulmuşlardır arkadaşlar. İşte deney yapma meselesi bu yüzden çok önemli.
Bu kafa sallamayı koyalım. Tekrar konserve meselesine geri dönüyorum. Burada da yine konserveleri ne yapıyoruz? İçindeki havayı alıyoruz. O basınç da içeride çok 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 az miktarda oksijen kalmasını sağlıyor ve yiyecekler bozulmuyor. Neden bozulmuyor? İçlerinde oksijen yok çünkü. Peki oksijenin yemeklerin bozulması üzerinde nasıl bir etkisi var? Oksijen yağlarla tepkimeye giriyor, reaksiyona giriyor ve onları acılaştırıyor. Yani yemeği bozuyor. Bunun yanında oksijen yemeklerin üzerindeki bakterileri, mikroorganizmaları da bir güzel besliyor. Besleyince ne oluyor? Bunlar yemeklerin üzerinde çoğalıyorlar. Örnek veriyorum salça. Salçanın kapağını açık bırakırsanız ne olur? Hemen bir küflenme meselesi olur. Bunun önüne geçmek için genelde böyle yağ koyarlar üstüne. Oksijenle biraz temasını kesebilmek için. Biz vakumlansak ne olur peki? Canlılar vakuma dayanabilir mi? Dayanamaz. Oksijensiz yaşayamayız zaten. Ne oluyor arkadaşlar? Normalde yükseklere doğru çıkıldıkça, deniz seviyesinden yukarıya doğru çıkıldıkça ne oluyor? Üzerimizdeki basınç azalıyor. Yani bir vakumlanmış kabın içerisine girmiş gibi oluyoruz. Basınç azalıyor. Bunun yanında oksijen miktarı da azalıyor. Yukarıya doğru çıkıldıkça Everest'in tepesindeki bir dağcının oksijen tüpü olmadan nefes alıp vermesi mümkün olmayabilir. Daha da yukarılara çıkalım. Uzaya. Uzayda hava yok bildiğiniz gibi veya varsa çok çok az var. Dolayısıyla oksijen de yok. Yaşamamız için oksijene ihtiyacımız var. Astronotlar ne yapıyor? Bu yüzden uzay kıyafetleri giyiyorlar. Sadece oksijen de değil, içeride tüpler oluyor oksijeni alabilmeleri için ve uzayda 6-8 saat arasında bu oksijen tüplerinden faydalanıyor astronotlar. Bittiği zaman ne yapıyor? Hemen geri dönüyor. Mekikte tüpü tekrardan dolduruyorlar. Bunun yanında bu elbiseler aynı zamanda basınç ortamından da ne yapıyor? Koruyor. Radyasyondan koruyor, meteor tozlarından koruyor astronotların giydiği bu kıyafetler. Şunu anlıyoruz ki canlılar basınç olmayan ortamlarda yaşayamıyorlar.
Yani beni kutuya koysan, vakum kutusuna yukarıdan pıs pıs yapsan, içeride hiç basınç çok artsa ben yaşayamaz mıyım içeride?
Yaşayamazsın.
Marshmallow falan olsa içinde
Sen marshmallow musun?
yaşayamayız yani marshmallow.
İçine marshmallow olsa neyi hayal ettin?
Yiyerek de.
Yani ne marshmallow?
Yani marshmallow yiyerek yaşayabilirim gibi düşün.
Senin sence sorunun içeride yemek içmek mi sadece?
Hayır, içinde büyüyor ya marshmallowlar.
Sen de öyle marshmallow gibi büyürsün. Öyle büyürsün.
Ama yaşayamam.
Ama yaşayamazsın, evet. Yani bitkiler mesela bir deney yapmışlar, 30 dakika yaşayabilmiş. Yani önemli. Basınç meselesi önemli. Basınç böyle kulağa şey gibi geliyor değil mi? Böyle basınç falan hani kötü bir şeymiş gibi ama işte denge. Denge arkadaşlar. Alçak, yüksek vesaire. Bunların her birinin bir dengesi var. Bu arada bir canlı var yaşayabilen. Su ayısı, tardigrada. Daha önce bununla ilgili bir bilgilendirme videosu yapmıştık. Onun da linkini bırakalım.
Bu hayvan bırak basıncı, meteor düşse ölmüyor. Uzayda falan da yaşıyor. Her yerde yaşıyor. Mükemmel bir hayvan.
Sevebilir miyiz?
Sevemezsin. Çok küçük bir hayvan yani. Gözle görülmüyor. Tardigrada. Acayip bir şey. Gözle görülüyor mu?
Ayı deyince ben şey oldum yani.
Ben diyorum işte demek metafor yaptılar orada. Su ayısı. Bir şeyde izleyelim tekrardan. Çünkü ben şeyi hatırlayamıyorum. Gözle görülmüyordu diye hatırlıyorum. Ona bir bakalım. Siz de bakın arkadaşlar. Evet, canlılar için basınç önemli. Denge meseleleri çok önemli. Bakalım bugün ne öğrendik? Soru. Zar gerilimi ihmal edilirse balona hava üflendiğinde şişmesinin sebebi nedir? A. İç basıncın dış basınca eşitlenmesi. B. İç basıncın dış basınçtan yüksek kalması. Demek ki bir şeyi şişirmek için illa hava üflemek gerekmiyormuş. Böyle vakum sistemi, alçak basınç, yüksek basınç, dış basınç meseleleriyle de bunları halledebiliyormuşuz. Yepyeni bir şey öğrendik. Yine öğrenmeye devam edeceğiz. Yeni bir videoda, yeni bir konuda görüşmek üzere. Bilimle kalın. Hoşça kalın.
Ben etkilendim ama marshmallow'un şişmesi bana daha büyükmüş gibi geldi. Mesela pufun şişmesi. Daha çok yiyecekmişim gibi geldi.
Sen
O yüzden sevdim yani.
mutlu oldun değil mi?
Evet yani büyük marshmallow yedim gibi.
Bir porsiyon İskender söyle, onu da şişirelim.